Şimdi de Harun Bey ile birlikte duvara uygulayacağımız döşemelik kumaşı seçiyoruz.
Sevgili izleyiciler, şimdi de sitelerde Harun Şahin kardeşimizle birlikte bu gördüğünüz uygulamaları konuşacağız. Çünkü çok farklı, özel.
Evet.
Nedir efendim Harun Şahin? Nedir bunlar?
Vahe Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, şöyle söyleyeyim, duvar kumaşı ürünümüz e, dünyada tek olan bir ürün. Bursa'da üretiliyor. Ee, ısı ve ses yalıtım özellikle yırtılmıyor. Nefes alma özelliği var. İstediğiniz zaman sökülüp takılabiliyor.
Her türlü baskı yapabiliyorsunuz.
Tabii ki çözünürlüğü yüksek, her türlü baskı.
Ne kumaşı bu efendim?
Duvar kumaşı diye geçiyor. Ee, kendisi yüzde yirmi polyester olmak üzere normal bildiğimiz pantolon, evet evet pantolon gömlek kumaşı tarzında üretiliyor, yapılıyor.
Bu da aynı değil mi? Çok ilginç yalnızca sayın seyirciler, gerçekten çok farklı. Şöyle bir bakalım. Evet, bunlar açılıyor, kapanıyor. Bir görelim modelleri.
Evet, şöyle göstereyim ben modellerimizi yapılan.
Evet, o farklı modeller var.
Bunlar düz modellerimiz.
Bunlar çok şık. Evet.
Evet, sadece poster olarak baskı yapmıyoruz. Düz modellerimiz de var.
Vay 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 vay.
Desenlerimiz motif motif.
Evet.
Her sektör için, her mekan için ayrı ayrı özelliğimiz var.
Çok çok güzel. Evet, gerçekten müthiş bir özellikli harika duvar. Evet. Ee, uygulamaları diyelim.
Evet, evet duvar kumaşı.
Çok şık.
Farklı farklı taş tuğla görsellerimiz, kapitone modellerimiz, giyinme odaları için projelerde kullanılıyor bu görsellerimiz.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Talihli ailemizin de zaten evine giydireceğiz.
Evet.
Duvar kumaşımızdan ve duvar kağıtlarımızdan yapacağız.